Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitcoin'in yıllık döngüsünden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de halving gibi dört yılda bir gelen ve Bitcoin'in kazım zorluğunu değiştiren bazı durumlar var. Bunların da etkileri var ancak şu anki günümüzde olduğu gibi güncel haberlenmelerin de Bitcoin üzerinde büyük bir etkisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak burada grafik üzerinden, tamamen teknik analiz üzerinden yapılan bir e, grafiği göstermek istiyorum size. Bakın burada Bitcoin'in pik noktalarını görüyorsunuz kırmızı oklarla. Burada aradaki gün hesaplamalarına da bakın. Bakın burada kırmızı okların geldiği pik noktaların hepsinde R S I iki tane pik yapmış. Yine aynı bakın burada da var, burada da var ve aradaki günler hesaplandığında yüz kırk dört bar, yani şu barlar, çubuklar beş yüz yetmiş gün, yüz kırk dokuz bar beş yüz doksan bir gün diyor. Ve buradakinden de aynı şekilde bir yaklaşım yaparsak yüz kırk dokuz bar beş yüz doksan üç gün dersek yaklaşık olarak bir Eylül iki bin yirmi iki gibi bir tarihi gösteriyor bu grafik bize. Tabii ki net bir şey söylemek mümkün değil bununla ilgili. Daha önce olabilir, daha sonra olabilir. Ancak bir grafik üzerinden analiz yapacak olursak bize söylenenler bu şekilde. Herkese bol kazançlar.